Herkese merhaba. Bugünkü videomda IMAT'e nasıl çalışabilirsiniz ve çalışırken hangi kaynaklardan yararlanabilirsiniz onu anlatacağım. Öncelikle IMAT konularının Y K S konularıyla bayağı paralel olduğunu söylemiştim. Ama maalesef konuları Türkçesini bilmeniz İngilizce sorularını yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. O yüzden konuları bir kere İngilizce okumakta ya da dinlemekte fayda var. IMAT sınavı girerken sizden herhangi bir şekilde İngilizcenizi kanıtlamanızı istemiyor. Çünkü sınav zaten İngilizce bir sınav. Ama bazı okullar enrollment süreci boyunca sizden TOEFL, I E L T S gibi sınavların sonuçlarını vermenizi istiyorlar. Bir de e, vize başvurularında da bazen gerekli oluyor. Yani, yani girebiliyorsanız cebinizde bulunması gereken bir sınav diyebilirim İngilizce seviye belirleme sınavları için. Öncelikle biyolojiden başlayalım. Biyoloji için e, benim kullandığım iki tane kaynak vardı. Biri Pearson Biology, diğeri de e, Campbell. Bunlar zaten alanlarında kendilerini çokça kanıtlamış kitaplar. Çok da anlatmaya <laughs> gerek yok, yani böyle övmeye gerek yok. E, İkisi de gayet detaylı bir şekilde tüm konuları anlatıyor. Gerek IMAT için kullanılabilir olsun, gerek olmasın. Her ne kadar biyoloji konusu varsa bu iki kaynakta bulabilirsiniz. M C A T'in Biology kitabı var. Onu da söylemeyi unuttum. Onu da çözebilirsiniz. Özellikle fizyoloji kısmı için bayağı işe yarıyor. Ama diyorsanız ki ben dinlemek istiyorum. Birinci olarak önerebileceğim kaynak Med School E U. İkincisi de Khan Academy. Bir de ismini okuyamadığım bir tane daha kanal var. Onu da şuraya yazacağım. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Ben bunları bayağı kullanmıştım ve etkisini de çok rahat bir şekilde gördüğümü söyleyebilirim. Bir de bunun yanında A Y T ve T Y T biyolojinizi sıkı tutarsanız o kadar rahat edersiniz ki. Yani lütfen aklınızda bulunsun. Y K S'de de eğer Y K S'ye çalışıyorsanız biyolojinizi ihmal etmeyin. Kimyaya gelecek olursak, kimya için ben Cambridge'in I B Chemistry kitabını kullanmıştım. Eğer YouTube'dan izlemek isterseniz Organic Chemistry Tutor diye bir kanal var YouTube'da. Sadece organik kimya anlatmıyor bu arada, isimde yanıltmacı olmasın. Süper bir YouTube kanalı. Gerçekten ben bayağı yararlanmıştım. Onu izlemenizi tavsiye edebilirim. Bir de Khan Academy <laughs> doğal olarak. Matematik için söyleyeceklerim şu ana kadar söylediklerimle birazcık çelişecek. Ama bence T Y T ve A Y T kaynaklarını düzgün kullanırsanız matematikte ekstra bir şey yapmanıza çok da gerek yok. Özellikle önerebileceğim kaynak bence üç dört beş. Böyle zor soruların olduğu bir kısım vardı. O kısım hariç temel düzey soruların olduğu kısımları çözerseniz rahat edebilirsiniz. Çünkü hani matematikte böyle çok anlatmaya dayalı sorular gelmiyor. Zaten işlemi görüyorsunuz yani. Sınava girebildiğinize göre de İngilizce seviyeniz de belli bir düzeyde. Anlayabileceğinizi düşünüyorum. Ekstra bir şeyler yapmak istiyorsanız o kaynakları da buraya yazarım. Fizik benim IMAT boyunca en çok zorlandığım dersti. Ve fizik sorularını anlatarak soruyorlar. Böyle bir paragrafınız oluyor ve o soruları size anlatıyorlar. O yüzden lütfen onu İngilizce bir şekilde dinleyin. Yine Khan Akademi'den dinleyebilirsiniz. Ekstra olarak kaynakları buraya yazarım. Soru da çözmeniz gerekiyor. Eski BMAT ve IMAT sorularını çözebilirsiniz fizik için. Ekstra kaynak <laughs> isterseniz de onları da şuraya yazmış olurum. Ee, Bu kitaplar arkadaşlar Türkiye'de genellikle M E B müfredatı, hatta çoğu okul M E B müfredatına bağlı olduğu için bulması zor kitaplar. Ee, ben de gidip tek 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 hepsini kendim almadım. Çalıştığım kurum olan PisaEdu bana gönderdi bu kitapları. Sadece bu kitaplar değil, bir sürü e, kitabın P D F'inin bulunduğu bir e, Drive dosyamız vardı. Ve bayağı yardımcı oldu diyebilirim. Ben e, genellikle deneme ağırlıklı çalışan biriydim IMAT için. O yüzden deneme olarak da PISA'nın haftalık yaptığı denemeleri çözdüm. Ben birazcık daha geç başlamıştım bu sürece. Y K S'nin bitmesiyle beraber e, IMAT'le, I M A T'e odaklanmaya başladığım için zaten sene başından beri süre gelen denemeler benim elimde birikmişti. O yüzden çözmeye başladım hepsini sırayla. Yani haftada bir olmamış oldu benimki. Belki daha iyi oldu, belki daha kötü oldu bilmiyorum. Ama benim hoşuma gitmişti arka arkaya deneme çözebilmek. Hatta ilk deneme notum elli sekiz nokta altı mı öyle bir şeydi. Bence gayet iyi. <laughs> Bu sene giremiyordum ama yani geçen seneye bakılırsa girilebiliyordu. Yüksek bir puan yani geçen seneye göre. Denemeleri biraz anlatmak gerekirse sınav esnasında karşılaşabileceğiniz her senaryoya uygun deneme var. Bazı denemeler mesela çok zor geliyordu. O, onlarla gerçekten çok <laughs> zorlanıyordum. Bir tane soru vardı hatta, onu çok iyi hatırlıyorum. Böyle nefes alıp verirken e, çalışan kaslarda hangisi alırken çalışır ve alırken verirken çalışmaz tarzı bir soru vardı. Latince ismini istiyor dedim. Nasıl yani? Latince olmayabilir ama İngilizcesini de bilmiyorum ki kas isminin sonuç olarak. O bayağı kötüydü. Onda bayağı kendimi kötü hissetmiştim. Ben bu işi bilmiyor muyum diye. Ama neyse ki bu sene öyle bir soru <laughs> sormadılar. Çok kolay denemeler de vardı bu arada. O kolay denemeler bizim bu seneyle çok özdeşleşebilir yani. Bu, bu sene kolaydı çünkü sınav. O denemelerdeki aldığım notlar da sınav notum. Yani üç aşağı beş yukarı diyebilirim. Yani ben sınavı çözerken kendimi bir denemedeymişim gibi hissettim. Bu genellikle söylüyorlar. Ben buna inanmıyordum. Yani Y K S için de bazen böyle diyorlar ama ben Y K S'de öyle <laughs> hissetmemiştim ama I M A T'te gerçekten öyle hissettiğimi söyleyebilirim. Bu arada Türkiye'de üç tane sınav merkezi var. Biri İstanbul'da, diğeri Ankara'da, diğeri de İzmir'de. Ee, ben İstanbul'dakine girmiştim. Çok kalabalıktı bu arada sınav merkezi. Bizim sınavımız böyle çıkamadık, giremedik. Oralar, yani sınav gününde anlattığım bir video çekeceğim. I M A T'te çalışmak hakkında diyebileceklerim bu kadar galiba. Işık kaybettik. Birden bulut geldi ve ışığım gitti. Neyse, videoyu da bitiriyordum zaten. Ee, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. I M A T ile alakalı herhangi bir sorunuz olursa yine yazabilirsiniz yorumlarda. Ee, denemeler hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz aşağı onun da linkini bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşürüz. Bay bay.